Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Temmuz Pazar günü yengeçler. Fincanınızı açtım. Şöyle. Evet, karşılıklı böyle bir konuşmalarınız var. Birbirinizi önemseyerek çok özel bir konular konuşacaksınız. Artık açılmasını istediğiniz, olmasını istediğiniz bir şeylerin içindesiniz. Ben bunu hak ettim diyorsunuz artık. Verdiğiniz emeklerden dolayı. Gidip gidip geleceğiniz bir şey çıkacak karşınıza. Bir fırsat. Şimdi hayatınızda bir kişi var. Evlilik teklifi yok. Bayanlar için söyledim bunu. Ama bir, bir taraftan da söylenecek işi gücü düzgün ve e, kariyeri düzgün ve e, köklü bir aileden bir talip çıkacak. Bunların arasında, ikisinin arasında gelip gelip gideceksiniz. Açık konuşacaksınız. Talibim var böyle böyle diye. E, ve orada ya evlenme teklifi alacaksınız o kişiden ya da bu tarafı seçeceksiniz. Ama hiç evlenme teklifi edecek gibi durmuyor bir hafta on gün içinde. on on beş gün içinde karar vermeniz gerekecek. Bu tarafa baktığım anda da temiz bir iş başarıları yükseklere çıkacak bir erkek çıktı. Belki bu düşündüğünüz kişi belki de sizsiniz ama yüksek başarılara imza atacak, kariyerle para anlamında zirveyi görecek birisi var. Hızlı bir aşkın içinde bulabilirsiniz kendinizi. Arkasından birilerini getirecek birisi var sizi. Başka biriyle böyle bir ortak arkadaşlarına tanıştıracak, arkadaş çevresine tanıştıracak. Bitmeyecek bir sevgi var aranızda. Bu tarafa baktığım anda bitmeyecek bir sevgi var. Sonuna kadar gideceksiniz. Bir paranın üstüne de oturmuş artık hak ettiğinizi yaşayacaksınız. Bir mal, mülk ve para, e, paranın üstüne oturmuşsunuz sanki. Araba içinize sinmiyor. Bir arabayla alakalı ya problem yaşıyorsunuz ya da içinize sinmeyen bir araba var önünüzde. Bir araba duruyor orada. İşlerinizde çok hızlanmalar olacak. Siz çalışıyorsunuz, çevrenizdekiler yiyor. Biriniz çok çalışkansınız. Artık hayalinizdekileri de yaşamaya başlayacaksınız. Temmuz'un sonuna doğru bir yerlere gidiyorsunuz siz. Hayalinizi yaşamaya tam temelli gidiyorsunuz bir yerlere. Gel demesini beklediğiniz bir kişi var. Gel diye ağzından kelime çıksa bir dakika durmayacaksınız. Gideceksiniz.
Bir düzeniniz bozulmuş, toparlamaya çalışıyorsunuz ama karşınızda da inatçı bir kişi var. Şu an haneden uzaklaşmış bir kişi var. Size ders vermeye çalışmış ama olmadığını gene görecek. Ya sessizce bekleyeceksiniz ya da vazgeçeceksiniz. İkisinden biri. Hem kendi huzursuz hem size huzursuzluk veren biri var. üç dört ayınız bayağı manevi yönden çok çalkantılı geçmiş. Tam bir horoz çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Tam Temmuz'un sonuna doğru artık net kararlar geliyor. Net kararlar veriliyor. Hem bayan tarafından hem de erkek tarafından. Hiçbir konuştuğunuzu dinlemeyen birisi var sizin. İnat olduğu için bazen soğutuyor kendinden. Biriniz evlendiğinize, evlenmişinize pişman olmuşsunuz. Birinizde çok pişmanlıklar var. Yani evlendiğiniz için çok pişmansınız. Uzun uzun yaşayıp böyle bir e, sanki hayatın tadını çıkartmak isteyen biri var. Çok uykusuz geceler geçiriyorsunuz ama artık keyifli zamanlarınız geliyor sizin. Dostluklarınız tekrardan canlanacak. Bir araya gelme imkanınız olacak sizin. Sürekli seyahatlere çıkacak biri var iş nedeniyle. Sürekli bir seyahatlere çıkacak mecburiyetten dolayı. Biraz sabret diye söyleyecek birisi var size. Bir ay ya da iki ay isteyecek.
Direkt bir hediye de göndermek isteyen biri var size. Bir hesaplaşma var burada. Alacak verecek meselesinden. Hesaplaşma derken öyle vurdulu kırdılı bir şey değil. Yani e, alacak verecek ne vardı çıkartalım ortada konuşalım diye bir anlaşma olayına yanaşacak. Hem de fazlasıyla bir şeyleri e, kapatma olayına geçecek. Kimsenin hakkı geçmesin diye. Hanenizden bir kişi sizin bir resmi işe girecek. Güzel bir mesleği olacak. Hayatımda bir kişi var demeye çekinmiş bir kişi var. O kadar aramışsınız etmişsiniz ama <coughs> ne cevap ne de bir şey, engeli basmış. Çünkü hayatında vazgeçemeyeceği artık bir kişi var onun. Bu düzenimi bozamam diye geri adım atmıyor. Yıldızınız çok parlayacak. Gitgide gitgide güçlendiğinizin farkına varacaksınız. Çok anlayışla karşılanacaksınız bir yerde. Fikirlerine, fikirlerinize saygı duyacaklar. Sanki bir midye çıkmış. Birinin böyle bir sırlarını duyacaksınız ama. Birinin bir sırlarını duyuyorsunuz. Ailecek bir yola gideceksiniz. Bir fiyat alıp birileriyle görüşme niyetiniz var. Elinizi vermişsiniz birilerine, kolunuzu kaptırmışsınız. Bir, birinin başka birinin parasal konuda bedellerini ödüyorsunuz şu an. Çok kaçırdığınız fırsatlar da olmuş ama gözünüz biraz daha açılacak. Bir bayan bir erkeği hanenize davet edeceksiniz.
Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.